Paylaşmak istiyorum. Bir kere anne göbeği ya da işte alt göbek, bir türlü kurtulamadığımız sezeryan göbeği gibi de geçer. E, hatta şöyle bir bilgi vererek devam edelim. Ben de altı ay önce doğum yaptım zaten. Ben de sezeryan olarak doğum yaptım. Kadınların en büyük korkulu rüyası, doğum sonrası ne yapacağım? Hele ki sezeryansa ben bunu nasıl halledeceğim diye. Şimdi zaten eğer doğum yapmadıysam, yani işte izleyicilerimiz, erkek izleyicilerimiz ya da hiç doğum yapmamış izleyicilerimizse şöyle söyleyebiliriz. Alt göbek siz son kilonuzu verene kadar, hedef kilonuza inene kadar kesinlikle erir. Ama biraz sabredeceğiz. O hani son kalan beş kilo diyoruz ya. Bazen bizim genetiğimiz bize öyle bir oyun oynuyor ki o son kalan beş kilo maalesef alt göbekte kalıyor. İşte kiminin baseninde kalıyor, kiminin kollarında kalıyor vesaire. Yani sonuna kadar gideceğiz. Peki diyelim ki hayır, ben anne göbeğinden muzdaribim direkt. Yani doğum sonrası oldu bende bu. Burada aslında bilgi vermek istiyorum. Danışanlarıma da hep anlatıyorum. Bizim bel bölgemizi saran korse gibi şahane kas gruplarımız var. İç organlarımızı yerinde tutan, bizim dik durmamızı sağlayan güçlü kas gruplarımız var. Şimdi hamilelikte karnımız o kadar çok büyüyor ki, ki benim de sanırım o iç karnı dar olanlardan biriyim. Bayağı bir büyümüştü karnım. Ve bu kaslar oldukça sıkı sağlam bir yapıyken birdenbire kendini bırakmış ve yeniden güçlenmeye ihtiyaç duyan, ben biraz pelte kelimesini kullanmayı seviyorum burada. E, pelte halinde gelmiş bir yapıya bürünüyor. Böyle olduğu zaman hem e, daha az kilolu olsak da, hatta hedef kilomuza gelsek bile o göbek kalıyor. Orada sanki yağ varmış gibi görünüyor. Çünkü kaslar artık bizi koruyamıyor, iç organları koruyamıyor. Ya da bir bardak su içtiğimde önceden hiçbir şey olmazdı. Şimdi direkt iki aylık hamile gibi tekrar göbeğim çıkıyor. E çünkü iç organları tutamıyor, artık güçsüzleşti o kaslar. O yüzden burada devreye sadece diyet değil, bir de kas çalışması da giriyor. Ben e, hani spor yapmadan zayıflayayım, hiç kaslarımı oynatmayayım dersek o anne göbeğinin gitmesi inanın çok zor. E, güzel, şahane sporlar var. Bunu spor eğitmenleri eşliğinde yapabilirsiniz, fizyoterapistler eşliğinde yapabilirsiniz. E, Reformer Pilates yine bu konuda oldukça etkili. E, ben o kasları çalıştırır ve yeniden o pelteden güçlü kıvama geçirirsem birdenbire korse takmış gibi e, beni güzelce o fit görünüme kavuşturacaktır. Yani burada çaba gerekiyor yine. E, sabırlı olmak gerekiyor. Ama şunu söyleyebilirim, e, gerçekten doğumdan sonra göbeğin toparlanması normal süreç kadar hızlı olmuyor. Bunu hani kendim için de hatta <laughs> söyleyebilirim. Çünkü bizler dünyaya canlı getiriyoruz. Yani bu kolay bir şey değil. O kadarcık da olsun halledilir.
Alt göbekten.